Sosyal Uyum ve Gençlik Projesi kapsamında Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı sosyal çalışmacılar Kurban Bayramı dolayısıyla dezavantajlı çocuklar için hazırladıkları şekerlemeleri ve hediyeleri dağıttı.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Şehit Muammer Faruk Salgar Gençlik Merkezi bünyesinde faaliyetlerini sürdüren sosyal çalışmacılar, Kurban Bayramı dolayısıyla sanayi ve Aksaray mahallelerindeki dezavantajlı çocuklar için hazırladıkları şekerlemeleri ve hediyeleri dağıttılar. Çocuklar sürpriz hediyeler ve şekerlemeler karşısında çok mutlu olduklarını dile getirerek teşekkür ettiler. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, Kurban Bayramı tatilinde de olsak özellikle sanayi ve Aksaray mahallelerindeki dezavantajlı çocuklarımızın bayramı bayram tadında yaşaması, bir tebessüm edebilmeleri için Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak çocuklarımıza sürpriz hediyeler ve şekerlemeler dağıttık. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, sevdikleriyle birlikte mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum dedi. Gerçekleştirilen etkinlikle ilgili hazırlanan video da büyük beğeni topladı.